Ben sahnede Trump diye birini görmüyorum.
Görmüyorsunuz.
Sahnede müesses Amerika stratejisi var. Ve bu strateji bir günlük strateji değil. En az yüz yıllık strateji.
Evet.
yüz yıllık stratejide bir önceki yüz yılda yapılmış stratejide tamamlanmayanların üzerine inşa edilmiş bir stratejidir. Nitekim Grönland hikayesi ilk defa bin dokuz yüz kırk altı yılında Truman zamanında gündeme geldi ve satın almak için de yüz milyon dolar o zaman para teklif etti Danimarka'ya. Size bu kadar para vereyim, hani toprak satışı şeklinde. Ama bu e, yaklaşım, bu yapılanma e, bizler için özellikle siyasetle uğraşıp da altmış sekiz kuşağından gelenler üç şeyi çok iyi bilirler.
Evet.
Dünyayı Amerika, Washington, Pentagon ve Hollywood'la yönetir. Bunun için bazı Hollywood filmlerini, dizilerini izlemek çok önemlidir. Bu konuda Trump ilk seçilirken bir dizi vardı. House of Cards diye.
Evet.
Bu House of Cards'ta Trump gibi birisini seçiyorlar. Fakat yani bir valiyi seçiyorlar. Ve o valinin yardımcısı asker kökenli oluyor. General oluyor. Sonra bu valiye rapor alacaklar. Akli dengesi yoktur diye yerine o asker geçecek. Ama o valiyi ne için seçiyorlar? O tarihte bütün küresel düzenin istediği vergilerin indirilmesi için. Nitekim Trump vergileri indireceğim diye yola çıktı.
Evet.
O işi yaparken bu dizileri de herhalde Trump'ta seyrettiği için ilk yaptığı iş yardımcısı olan asker kökenli Cumhurbaşkanı yardımcısını görevden aldı. Görevden alınca bütün kargaşa başladı ve onun için ikinci kez seçilemedi. Yani herkes böyle başka şey arıyor. Bu arada da
Kim asker kökenliydi? Mike Pence mi? Önceki birinci dönemindeki yardım.
birinci dönemde ilk seçilen Mike Pence herhalde.
Mike Pence.
Bir, oydu, asker kökenliydi. Onu görevden aldı, yerine başkasını getirdi. Getirince ben artık o ismi üzerine durmadım.
Ama seçilmiş kişi nasıl, onu nasıl olduydu o ya?
E seçilmiyor ki, kendisi atıyor. Cumhurbaşkanı yardımcıları ata, oylanmıyor.
Hayır hayır, o bir olur mu?
O seçilirken o da
Seçime birlikte giriyorlar.
Hayır, hayır.
ismi geçiyor orada.
E, tabii tabii
Hayır ama
Başkan yardımcısı olarak.
başkan ve yardımcısı diye giriyorlar.
kullanıyorlar ama aldı, bahane uydu.
Seçilmiş yardımcı oluyor onlar.
İstifa ettirdi, bir şey yaptı. Hatta bu nedenle de o diziyi bir seks hikayesi dolayısıyla bahane edip kaldırdılar hemen. Bakın, yani takip ederseniz ondan sonra o davayı adam kazandığı halde o diziyi tekrar devam ettirtmediler. Bugün Maduro'da yaşanan ise iki bin on sekiz iki bin yirmi üç yılları arasında üç ya da dört sezon oynayan e, Jack Ryan diye bir dizinin içinde geçiyor. Jack Ryan iki bin on sekiz yılındaki ya da iki bin on dokuz yılındaki perspektifte, yani ikinci sezonda açılış filmi şöyledir. Amazon'da var bu dizi.
Evet. Reklam oldu.
Açılış filminde diyor ki en Amerika için en tehlikeli olan ülke birinci ülke Venezuela'dır. İkincisi Kolombiya, işte Küba filan diye sıralıyor bunları. Bunları sıralarken de hani şu an son zamanlarda herkes televizyonlarda, gazetelerde dünyadaki petrol rezervlerini gösteriyorlar ya, adam o dizide petrolleri getiriyor ve en fazla petrol üretiminin şeyde olduğunu gösteriyor. Venezuela'da, sonra İran'da, diğerlerinde. Bu arada da en tehlikeli ülkeler aslında Venezuela'dan sonra Kolombiya filan var ama diyor en tehlikeli ülkeler, operasyon yapması gereken ülkeler Suriye ve Irak gösteriyor. İran'ı da değil bakın. Niye? Çünkü burada petrol var diyor ve bunlar bizim düşmanlarımızın kapılarını açarlar. Mesela hatırlayın şu anda neden Trump sürekli Panama kanalını istiyor ve Venezuela'ya saldırdı? Venezuela satın aldığı petrolleri nasıl taşıyacak? Şimdi biz böyle konuşurken herkes düz haritaya bakıp Çin bir uçta, Amerika bir uçta diyor ama dünyanın yuvarlak olduğunu unutuyorlar. Amerika ile Çin arası bir okyanus var. Yani böyle bu gördüğümüz Asya, Avrupa, diğer okyanus yok. Tek bir okyanus var.
Evet.
Karşı yani diğer taraftan geçiliyor ve Venezuela'dan alınan petrol oradaki Panama kanalından geçirilip gidiliyor.